Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Doğu Türkistan'da ortak operasyon başlattı. Doğu Türkistan'daki sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi ile Bingtuan, Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu yasa dışı bağış toplamayla mücadele adı altında ortak operasyon başlattı. Sözde Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'nun resmi internet sitesinde on Mayıs yer alan bilgiye göre bahsi konu ortak operasyon Aralık iki bin yirmi beşe kadar devam ederken operasyon kapsamında Çin Komünist Parti hükümetinin sert gücüyle sermaye birikimi riskini önlemek, sözde Xinjiang'ın mali güvenliğini ve sosyal istikrarını korumayı amaçlıyor. Çin rejimi Doğu Türkistan'da her alanda zulüm politikaları izliyor. Sözde sert önlemler adı altında çok sayıda masum insanı toplama kamplarına veya cezaevlerine hapsederken bölgeye Çinli yerleşimcileri özel teşvikle kalıcı olarak yerleşmesini sağlıyor. Çin rejimi bin dokuz yüz kırk dokuz işgalinden bu yana çeşitli bahanelerle Doğu Türkistan halkını baskı altına almaya çalışıyor. Son on yıldır da sözde terörizm ve etnik ayrılıkçılıkla mücadele, Çin ulusal ortak bilincinin pekiştirilmesi ve yaygınlaştırılması, Xinjiang'ı Çin kültür yoluyla besleme, İslam dininin Çince sosyalizme uyarlanması, Kur'an-ı Kerim'i Konfüçyüs ideolojisiyle yorumlamak kisvesi altında halkın inançlarını, kültürlerini, dillerini, geleneklerini, en temel yaşama haklarını kısıtlıyor. Doğu Türkistan'da milyonlarca Uygur ve diğer Türk halklarını düzmece mahkemelerce çeşitli iftiralarla suçsuz yere toplama kamplarına ve hapishanelere hapsederek sistematik soykırım uyguluyor. Uygurlara yönelik işlediği insanlık dışı suçları nedeniyle uluslararası toplumun şiddetli eleştirileri ve baskılarıyla karşı karşıya olmasına rağmen Doğu Türkistan'daki insanlık dışı zulmüne ara vermeden devam ediyor. Gözlemciler Çin rejiminin bu sefer sert önlem adı altında Doğu Türkistan'daki halkı ve çeşitli toplulukları iş dünyasından insanları hedef almayı amaçladığını, iki bin on yedideki büyük ölçekli keyfi tutuklamalar benzeri yaşanması muhtemel yoğun gözaltılara imza atabileceğini, nitekim Uygur toplumunun gelişimini ve kalkınmasını engellemek için yıllardır sistematik soykırım politikaları sürdürdüğünü, Uygurları bastırırken Çinli işletmelere sübvansiyon sağlayarak sözde Xinjiang menşeli şirketler oluşturduğu, ve buralarda sözde istihdam bahanesiyle Uygur köle işçi çalıştırarak ürettikleri malları dünyaya ihraç etmekte olduğunu kaydetti. Doğu Türkistan'da beş nokta iki büyüklüğünde deprem yaşandı. Çin haber kaynaklarına göre pazartesi günü sabah saatlerinde merkez üssü Doğu Türkistan'ın Artuş şehri olan beş virgül iki büyüklüğünde şiddetli sarsıntı kaydedildi. Çin Deprem Ağları Merkezi tarafından yapılan açıklamaya göre yirmi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Artuş'ta beş virgül iki büyüklüğünde kuzey enlemi kırk virgül yirmi sekiz derece, doğu boylamı ise yetmiş yedi virgül sıfır beş derece bir deprem meydana geldi. Merkez üssünün derinliği on dokuz kilometre olan sarsıntıda on kilometre mesafede bulunan Karaçöl kasabasına bağlı Şehit, Akbulak, Meşhat, Kolbulak, Şurok köylerinde hissedildi. Öte yandan on dokuz Mayıs tarihinde de, tarihinde de öğle saat on üç otuz sekiz sularında Kaşgar vilayetine bağlı Kargalık ilçesinde kuzey enlemi otuz altı nokta kırk iki derece, doğu boylamı yetmiş yedi nokta bir derece, dört virgül altı büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği bildirilirken depremin merkezi derinliği on kilometre olarak kaydedildi. İlk belirlemelere göre deprem nedeniyle herhangi bir can kaybı veya hasar meydana gelmediği aktarıldı.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.